Mehdi'yle beraber olasın.
Allah razı olsun.
Hoş geldin Hacı Mehmet.
Hoş bulduk.
Maşallah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gözünüz aydın. Selamlar.
Aydın selamu kavlem Rabbina. Selamu kavlem. Allah kuvvetinizi artır.
Sizin de amin.
Ömrünüze bereket.
Sizin de amin.
Ümmeti Muhammediye'de sahip olmaz.
Amin.
Afiyette olun, çoluk beraber İslam'a hizmet sancaklarını çekersiniz.
Afiyette olun amin. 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 Amin inşallah.
Ana da selam söyle, Müslümanlara da.
Aleyküm selam, o da selam eder. Amin.
Fatiha.
Allah'ım selam.
İyi gördüm maşallah.
Ha, siz de Allah'a şükür.
Nuru da kuvvetlendi fakir.
Maşallah.
Bu arslandır.
Maşallah.
Allah. İnşallah Mehdi Aleyhisselam'a hizmet görür.
Amin.
Ya Rabbi, üstümüzdeki dertler ağırlıkla gitsin, dua yap.
Amin. Maşallah.
Daha iyi
Elhamdülillah.
gibi değil, daha iyi oluyoruz.
Elhamdülillah.
İstediğimiz Hz. Mehdi Aleyhisselam'a kavuşmaktır.
Amin.
Dünya için isteyeceğimiz bir şey yok. Nasıl millet orada?
Allah'a şükür. Selamları var çok. Elinizden öperler.
İyidirler.
İyidirler Allah'a şükür.
Ama dergahta nasıl?
Bereketiniz var. O da iyi Allah'a şükür.
Gelen var mı?
Var var hepsi. Var epeyce.
Yukarıdaki dergah.
Hepsi geliyorlar.
Mübareklere.
Her tarafa gelir. Evet.
Efendim.
Gelirler evet.
Gelen var.
Çok var.
Ama Cuma'yı siz kıldırırsınız.
Evet.
Değil.
Evet. Evet.
Cemaat var mı?
Var dolu. Doluyor orası.
Efendim.
Doluyor.
Maşallah. Maşallah. Sultanların hizmetinde, Mehdi Aleyhisselam'ın hizmetinde olursunuz.
Amin.
Bizi de düşünürsünüz.
Estağfurullah.
Ne yapalım? Bizi de halimize çok şükür.
Elhamdülillah.
Bereketinize daha iyi.
Allah'a şükür.
Davar alırım. Öküz alırım. Evet.
İşte böyle böyle de uğraşıp dururuz. Bu kardeş oğlum, elimiz ayağımızdır.
Maşallah.
Dikkat et kendisine Hacı Mehmet.
Evet.
Bu Mehmet.
Evet.
Senin gibi gayret himmet sahibidir. Allah hayırlı ömür versin.
Amin.
Kuvvetiniz artsın.
Amin.
Heybetiniz artsın. Hükümetler heybetinizden yıkılsın. Ey Rabbimiz, bu evlatlarımız Mehdi Aleyhisselam'a vezir kıl. Hizmetlerinde şeref ver ya Rabbi. Bana da bu çocukların ataları bu zafiyet üzerinden gitsin. Epey gitti Hacı Mehmet.
Elhamdülillah.
Epey gitti. Fatiha, mübarekler orada. Akbabalar, nasıl fakirler.
İyi Allah aşkına.
Hey fakir akbabalar, ne kadar severim onları da. Namın mağribe maşrıka yetişsin oğlum.
Bereketinizden inşallah.
Küfrü yutacak ejderha gibi olmasın.
İnşallah.
Bana yalnız bir dua yap.
İnşallah.
Dua yap. Dua yap. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Hayırlı hayırlı olsun. Benim halifemdir.
Allah razı olsun.
Halifemizdir.
Allah razı olsun.
Nakşilerin şeyhidir. Dikkat edin. Selamun aleyküm, selam söyle.
Ve aleykümselam.
Çalışacağım oğlum.
Ve aleykümselam.
Bismillahirrahmanirrahim. Halifemiz, sevdiğimiz evlatlarımız bize yetişti. Allah-u Zülcelal'e şükür olsun. Allahu Ekber.
Ya Rabbi. Gökyüzünün selamından bize de elsin. Fatiha. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim. Deve korkma. Fatiha.